Sonunu görüyoruz. Yukarı çıkacağım.
Nasıl gidiyor? İyi maşallah.
Anne, baba geliyorum. Geliyorum. Geliyorum anne baba. Anne, baba. Aha! Ağlayın lan. Ağlayın lan. Ağlayın. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Tek başıma mı? Hayır. Tek başıma ben kazanmak istemiyordum. Oley. Sonunda yaptık. Biz kazandık. Ben kazandım yani. <clears throat> Sarı durduracaktık. Durduramadık. Durduramazsınız. Çünkü benim adım Yusuf Ege. Ben kolay kolay yenilmem. Polis abilerim, lütfen beni de evime götürün.